Günaydın herkese pazartesi gününden. Şu anda saat on. Ben aslında güne erken başladım, daha erken, saat sekiz buçukta uyandım. Ama kamerayı şimdi elime alabildim. Bugün değişik bir başlangıç oldu güne. Gece sıcaklardan uyku tutmadı. Ben de videomu erken yükleyeyim dedim. Erken yükledim, izleyebilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Çok memnun olurum. Tavsiye edebilirsiniz. Sıcak bir gün. Gerçekten güneş çok ısıtıyor evin içini. Neler yaparım bugün içinde? Şu anda bir kahvaltı hazırlığındayız. Her zaman olduğu gibi çok şükür. Gün içinde kalabalık, yoğun bir gündemim yok. Ee, bilmiyorum. Bakalım gün neler getirir. Her zamanki rutin işlerim olur. Ben o rutin işlerimin hepsini çekmiyorum. İşte çamaşırdır, süpürge tutmak, toz almak falan, yer silmek. Ama ortalığı toplamak. Böyle bir ev işlerim olur. Daha sonra da dışarı çıkabilirsek çıkarız. Onu da muhtemelen videolarım. Hepimiz için hayırlı bir hafta olsun. Kapanış, dünkü kapanışımda söylemiştim. Hepimiz için hayırlı, güzel bir hafta olsun. Herkesin güzel bir gün geçirmesini diliyorum kendimin de. Gün içinde tekrar görüşürüz. Bugünkü kahvaltımız, dünden mantarımız kalmıştı. Yine mantarlı yumurtamız var. Böreğimiz var. Köftemiz var. Peynirimiz, domates, salatalık, zeytin, margarin, çayımız. Allah ne verdiyse haftaya başladık. Afiyet olsun annemle bize.
Bunları niye bırakalım oğlum? Bunları
Uzatma. Gel şuraya.
Bunları
Kalmamış bir tane.
Aga bence makarnayı bırakalım.
Ben tarçın
Makarnayı bırakalım, milföy alalım. Ya milföyün arasına bir şey alalım. Ama ekmek bu kadar.
Gelmiyor.
Aga dur ucucunu alırız, bırak şunu.
Aşağıya bir bıraksana.
Uzatma. Uzat, uzat, kolunu uzat.
Milföy aldık, makarna aldık, bir de şey aldık.
Was zum Naschen?
Dur.
O kare geçiyor diye. Boş ver sen sen suyu koy. Sıcak su koy. Yeter hayvan. Olduğu kadar. Böbrekleri falan yani.
Tabii zor.
Market değil mi? Onun tadında. Aldın mı sen de? Biliyor musun?
Süt alacak. Ne alacaksın? Yoğurt mu dedin sen? Fiyatına bakmadın mı?
Ya, yanlışlıkla bekletmeye aldım seni ya.
Mercimeğe
Neyle kaçtın?
<laughs> Ya oğlum bana bana
mercimek var.
Sekiz. Yüzde otuz sekiz. Ben koliyle aldım. Ya ben de bir kere öyle aldım.
Kahvaltı bulaşıklarını yıkadım. Birazdan makineye çamaşır koyacağım. Ev işiyle yine her zamanki gibi az bir işle yoğun bir günüm. Akşam üzeri saat beş oldu. Annemle beraber kahve içiyoruz. Yanında da yulaflı domatesli poğaçamız ve kavunlu kekimiz var. Yaz sıcak olsa da insanın kafeine ihtiyacı oluyor herhalde.
Hı, şimdi.
Taze fasulye ayıklayacağım. Taze fasulye ayıklarken, yemeğini yerken çoğu insan rahatsız oluyor kılçığından. Ama bunu olmaması için yapabileceğimiz bir çözüm var. Sıfır kılçık içinden hiç çıkmaması için, olmaması için bu şekilde soyacak yardımıyla iki yanından fasulyenin alıyorsunuz. Bu şekilde hiçbir kılçık kalmıyor. Daha sonra yine iki yanından alıp istediğiniz gibi, ben yemeğini yapacağımız için bu şekilde doğrayabiliyorsunuz. Bu bilgiyi vermek istedim çünkü çoğu insan bunu bilmiyor sanırım ve zorlanabiliyor yemeğini yerken, sevmiyor.
Muhtarım.
Aslında çok güzel bir sebze. Yani yememek için bir sebep yok. Aynen bu şekilde ben böyle toptan sonra hepsini yapıyorum. Önce kılçıklarını temizliyorum. Belki bilenler mutlaka vardır bunu izleyen. Çünkü ben bilmiyorum. Herkesin farklıdır evde kullandığı yöntem. Ben annemden gördüm bu yöntemi. Senelerdir annem bu şekilde ayıklıyor. Tabii fasulyenin cinsine göre değişir.
Ama genelde bu yöntem her zaman, genelde değil her zaman işe yarar. Hem de ziyan olmuyor fasulyeniz. Yemeğini yapacağız. Herkes biliyordur mutlaka fasulye yapmasını. Yemeğini de düdüklüde yapıyoruz biz hep. Güzel oluyor. Tabii biraz zahmetli bu şekilde ama sonuç tamamen kılçıksız bir fasulye. Deneyenlere, yiyenlere afiyet olsun. Mutlaka bilenler vardır ama paylaşmak istedim. Taze fasulyemi ayıklamam bitti. Güzelmiş. Allah iyi günde yedirsin inşallah. Bu akşam yemeğimiz taze fasulye ve sarmamız var. Yoğurt var. Afiyet olsun bize. Günü özetlemeye geldim. Bugün nasıl geçti? Sıcak bir gündü. Sıcak olduğu için evde geçen bir gün oldu. Maalesef sıcaktan balkona bile çıkılmıyor. O yüzden zamanımı evde değerlendirdim. Kahvaltıyla başladık. Daha sonra bulaşıklar vardı. İşte ev içi hazırlığımız. Çamaşır, çarşafları değiştirdim. Çamaşırlar, çamaşırları yıkadım. Yıkattım daha doğrusu. Onları astım. Duş aldım falan derken işte annemle videoda geçen izleyeceğiniz şeyler derken gece saat on iki oldu ve ben de vlogumu kapatayım dedim. Yarın yeni bir vlogta tekrar görüşelim. Herkese iyi geceler dilerim.